Merhaba arkadaşlar, Techno Çanta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Android Auto ne işe yarar, ne görevi vardır, nasıl bağlanır onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, ilk önce telefonunuza Android Auto'yu indirmeniz gerekiyor. Size göstereyim. Google'dan indirmeniz gerekiyor. Google Play'de yok bu uygulama. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Güneş çok vuruyor. Evet, istediğiniz bir siteden indirebilirsiniz. Siz arama kısmına arkadaşlar Android Auto yazın. Çıkan sitelerden beğendiğinizi indirebilirsiniz. Evet, şimdi açalım Android Auto'yu arkadaşlar. Ben daha önceden indirmiştim. Açtık. Tabi kurulumlar falan isteyecek. Onları yapın kurulumları. Evet, böyle bir ekran karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra Bluetooth'unuzu açın arkadaşlar. Telefonunuzun Bluetooth'unu. Şöyle. Sonra arabanızın Bluetooth'unu açın. Gelelim. Sonra telefonunuzu arabaya bağlayın ilk olarak Bluetooth'la. Sonra ben bağlamıştım tabi. Göstermeyeceğim onu. Sonra arkadaşlar gelin Android Auto tercihlerine. Bu böyle açık kalsın. Sonra görmüş olduğunuz gibi şarjınızı telefonunuza takıyorsunuz. Sonra burada böyle bir ekran geliyor. Bunu devam et diyorsunuz. Kabul et. İşlem tamamlanıyor. Buradan biraz yavaş sürüyor. Arabanın altyapısına göre. Evet, buradan açtı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan internete bağlı değil şu an. Ama OK Google diyorsunuz. Ve direkt arabadan asistanınıza bağlanıyor arkadaşlar. Bağlandı. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Sonra telefonunuz yani internete bağlı olmasa bile, benimki şu an internete bağlı değil. Dışarıda çekiyorum ama internet çekmiyor ağaçların arasında olduğumuz için. Evet, OK Google diyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi asistanınıza bağlanıyor. İnternet olmadığı için böyle bir yazı çıktı ama bu sizi ilgilenmiyor. Burada arkadaşlar ilk açtığınızda navigasyon karşılıyor sizi. Google haritalar. Sonra şurada görmüş olduğunuz gibi buradan geri geliyorsunuz. Burada telefonunuzda hangi uygulamalar varsa onları görebiliyorsunuz. Mesela müzik uygulaması Deezer, sonra haritalar, YouTube Studio, hava durumu falan. Böyle hava durumunu falan asistanla kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de asistanı şöyle de çalıştırabiliyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi direksiyonda tuşumuz var. Buna basarak Asistanınızı çalıştırabilirsiniz. Ama internet yok. Buradan bildirimlerinizi görebilirsiniz. Bildirim yok şu an. İnternet olmadığı için. Sonra tekrar yuvarlığa basınca direkt ana menüye tekrar dönüyor arkadaşlar. Evet. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu çekmemin amacı Android Auto nasıl bağlanır onu bilmeyen arkadaşlara göstermekte. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.